Geçen gün gelen ziyaretçi var ya, yine geldi. Ve yine herkesi yemeye çalışıp ortalığın içinden geçeceğiz. Her yeri kan götürecek. Revan götürecek. Tam olarak böyle bir oyun olacak. Neyse, bu videoya 5000 like gelirse sonraki videonun girişi çok mistik olacak. Evet, ziyaretçimiz tekrardan döndü. Ziyaretçi durmadan intikam almaya çalışıyor. O zaman alalım. Çık oradan. Evet, yine solucanımız deliğinden çıktı arkadaşlar ve kayanın arkasındayız. Burada bir rakun var. Bu rakunun üzerine gidersek ne olur? Direkt ölüyoruz. Bir şey yapmamıza gerek yok. Onun için bizim bir şeyleri birleştirmemiz gerekiyor. Mesela bu çekici bunun kafaya bir şekilde atmam lazım. Neyle neyi birleştirebiliriz? Bunu buradan kırabiliriz aslında. Şöyle yapalım. Bunu buraya vuralım. Kırılmadı mı? Kırman gerekiyor ama senin orayı. Sen çekiçsin. Maalesef işe yaramadı. Buna basarsak olmuyor. Buna direkt vur abi çekiçli.
Tamam kardeşim.
O da olmuyor. Bu çalışmıyor. Bunu çalıştırmak için ne yapabiliriz? Burada fiş mi var? Evet.
Tamam.
Şimdi planı uygulamaya geçiyoruz. Rakun kaçtı. Rakun kaçacak tabii ki. Adam olsun. Şimdi kır. Yine kırmıyor.
Tamam kardeşim.
Bunu sürebiliyor muyuz? Bu sefer geri geldi.
Merhabalar.
Hayır, gitme onun üstüne, gitme.
Alsana.
Yine öldürdü bizi.
Tamam, sıkıntı yok. Bunu çalıştırdık. Bu buradan gitti arkadaşlar. Burası açılmıyor. Burayı çekiçle de kıramadık. Neyle kırabilirim? Gitme gitme solucan.
Kara köpek seni.
Şimdi bunu buradan al, tamam mı?
Tamam kardeşim.
Çöp kutusuna bir vur. Vuramıyorsun. Bu gitsin buradan. Vur. Artık vur yani, yeter. Bunun kapağını bir şekilde açmamız gerekiyor. Nasıl açabiliriz? Düşünüyorum birazcık. Bunu kapatırsam rakunum gelecek ama rakunumun gelmesini istiyor muyum? Önemli olan detay bu. İstemiyorum. Arkada böyle şey var bak, karavan gibi bir şey var. Benim oraya gitmem lazım bir şekilde. Tıklanacak bir yer ver bana. Nereye tıklayabilirim? Rakunun g***e mi tıklayayım? Nereye tıklayayım? Bunu buradan bir kovabilir miyiz tekrardan? Bu sefer hallediyorum arkadaşlar. Mesela çekiçle bu sefer şuradan. Hayret. Oldu. Bunu da buradan çıkarttık, artık bunun içine girebilirsin. Hadi gir bunun içine. Rakun gelmedi hala, güzel güzel. Şimdi kusmun içindeyiz. Bunu kapatalım. Buraya pusu kurduk, bunu yiyeceğiz. Ya bunu, evet, ağzına girdik. Üstünden çıktık. Bizimki yine rakuna falan dönüştü. Kimi yersek onun özelliklerinden kendimiz alıyoruz arkadaşlar. Böyle bir özelliğimiz var bizim. Çünkü biz uzaylı bir solucanız. Ve böyle emekliye emekliye geldik. Bu ne? Bir yere götüttürdüm ben bunu ama. Kokarca mı? Kokarca osurdu, benimki ölecek şimdi osuruktan. Burada konserve var. Bu konserveyi ne yapayım ben? Buna mı atayım? Atamıyorum. Bu şişelere bir şey yapamıyoruz. Odun. Odunu çıkar. Ateş falan yakabiliriz. Buraya koy. Güzel. Sonra şu konserveyi de buraya koy. Şimdi ateş yakmamız lazım. Mantıklı düşün. Bu ne? Bunu da buraya koyalım. Bu da çıra görevi görsün, tamam mı?
Tamam kardeşim.
Bize çakmak gibi bir şey lazım arkadaşlar. Bunun osuru işimize yarar mı acaba? Hiçbir fikrim yok. Yok, hiçbir işe yaramıyor. Sadece bizim solucan bayılıyor. Burada örümcek var. Örümceği yiyelim. Biz örümceğe falan dönüşelim. Tırmanamıyor musun sen oraya gerçekten? Tırmanabileceğini düşünmüştüm, olmadı. Burada bir kıyafet var. Cebinde de evet çakmak varmış tabii ki. Kampçının cebinde her zaman bir çakmak olur arkadaşlar. Burayı yaktık. Oh.
Kaçtı, kokarca kaçtı, güzel. Git sen oradan. Ha, buraya gidiyor. Ben de ne yapayım, bunu yiyeyim bari de buna dönüşeyim. Buraya doğru gidelim arkadaşlar gizlice. Arkasından mı geleceğiz? Önünden geliyoruz. Ya yine osuruyor bu, osuruyor, gitme oraya. Dur, dikkatini dağıtmam lazım. Konserveyi nereye atalım? Bunu atalım. Yerine koydu, yerine koyma. Dur, halledeceğim şimdi. Konserveyi bir yere attırmam lazım. Mesela şuraya bir attırsam, yönünü değiştirsem arkasından girerim. Buraya bir şey atamıyoruz. Buraya gittiğimizde osuruyor. Onu anladık. Örümceği yemeye gidiyor muyuz? Örümceği bir yiyelim. Tekrardan örümceğin oraya götürdüm bunu. Hadi ye artık şu örümceği. Yeter sen de ye. Şu örümceği bir aşağı atsak belki örümceğe dönüşürüz diye bunları yapıyorum. Bak burada sinekler var. Bunu buraya yaparsam sinekler de oraya gelir. İşte bu kadar zekice hareketler yaparsak amacımıza ulaşırız. Şimdi örümceğe ye ve örümceğe dönüş. Güzel. Evet, artık örümceğe dönüşmeye başladık. Artık bence biz bunu yeriz arkadaşlar. Bir zahmet yani. Örümceğe dönüştük. Git şunu bir kör yap. Aa, at, şey yap. Ha, hele şükür ya. Şimdi git ye bunu. İşte bu kadar. Oh. Güzelce avımızı da yedik. Patlattık avımızı. Avımıza dönüştük. Garip bir şey olduk bize bu arada arkadaşlar. Tüm hayvanlardan ortaya karışık bir şeye dönüştük. Daha demin bir tane böyle rakun yedik. Rakundan sonra örümcek, sonra da kokarca yedik arkadaşlar. Osurta osurta ata ata adamın içinden geçeriz. Oğlum adam bayıldı lan harbiden. <laughs> Adam bayılttık mı biz? Aha, köpek. Köpeğin yanına gidersek ne oluyor? Havlıyor. Ya bir sus diyor köpeğe. Ben bir kafamı dinleyeceğim diyor. Aferin. Aha, akrebe dönüştük. Güzel. Değişik özellikler alalım böyle. Ya köpek bir sus. Ne yapabiliriz? Kapı kolu var. Aşağıda bir yer var. Evet, sosis. Köpeğin dikkatini dağıtalım. Köpeğin yaptığını zannetti. Sen köpeği kovdun ama ben seni yiyeceğim adamım. Direkt bu adamı yiyebilir miyiz? Köpek hala bunu korumaya çalışıyor. Ama buna izin vermeyeceğim. Ağlama lan, ağlama, git. Yerdeki sosislerle bir şey yapabilir miyim? Yapamıyorum. Köpek durmadan avlıyor, benim delilendirdi bak beni. Adamın içeceklerine dokunmaya çalışıyorum. Adama dokunamıyoruz. Daha o kadar izin vermiyor. Buralara gidemiyoruz. Bu it gelip duruyor. Bu köpeği öldürmem lazım arkadaşlar. Havlayıp duruyor.
Puh, kara köpek seni.
Sen bir adam ol, ben seni bir yiyeyim. Bir köpeğe dönüşeyim yani, yeter. Beni deli etti, deminden beri avlayıp duruyor. Hah, dişlerimiz doldu. Senin köpeğinle seni yiyeceğim be adam. İlk önce tabakları oynattık. Üstüne de bir şey dökülmüş garibanın. Sigaraları da burada. Çakmağını alalım. Ne yakabiliriz çakmayla beraber? Şurada bir şeyler var. Ama bu benzin gibi bir şey değil. Böyle benzin gibi bir şey olsa güzel olabilirdi. Adamın yanına... Oha! Abimdeki eğim kimsede yok. Adamın üstüne direkt gidemiyoruz arkadaşlar. Yukarıdan bir şey aldık. Çakmak gazı. Bunu alalım. Bunu yakalım. Evet, adamı yaktık. Şimdi adamı yiyebiliriz.
Git ye şimdi adamı. Git ye. Evet, adamı yemeye geldik. Adam bizi hala görmedi. Hala görmüyor. Hop, selamun aleyküm kardeşim dedik, yedik. Çok kötü öldü. Aha, kadın. Ateş falan ediyor. O kadını da yiyeceğiz. Evet, çok fazla tıklatmamak lazım. Çünkü bizi ateş edip öldürüyor. Dışarıya gidelim. Turan taktiği yapıp buraya dolanalım. Adamdan da özellik almışızdır. Oradan da vuruyor. Dur. Nereye gidebiliriz? Şu alt taraflardan falan gidebiliriz bence. Burada bir tane kutu var. Aha, buna vurdu. Tamam, mermisini harcattırıyoruz. Çünkü mermiler sınırlıdır.
Tamam kardeşim.
Buraya gitsen beni vurursun değil mi? Senin bir mermin daha var gibi, yokmuş. Aha. Kadını nasıl yemek istiyorsun? Bana böyle bir seçenek verdi. Ellerimle mi? Ağzımla mı? Sokarak mı? Ağla mı? Bu da osurarak herhalde. Ben bu kadını çok vahşice öldürmeyeyim. Bir osuralım şuna. İşkence çektiriyoruz arkadaşlar şu anda. Evet abla, sakin ol. Seni yavaş yavaş böyle hazmede hazmede döveceğim. Sokmayayım, hemen ölme. Bir tokat atalım şöyle. Hop. Tipe bak. Sok lan. Aha, kalbini aldık. Öldün mü? Lan direkt öldü. Tekrardan oyna lan final sahnesini. Bu sefer farklı şekillerde öldüreceğim. Bunu böyle yaptığım zaman silahını tutuyormuş. Direkt ısırabiliyor muyum? Aa, beni vuruyor. İşte burada doğru kombinasyonları yapmak lazım arkadaşlar. Osurduğum zaman bir şey yapamayacak. Örümcek ağına yaptığım zaman böyle oynamaya çalışacak. Böyle de bitiyormuş. Bir kere daha. Bu kadını kurtarma seçeneği yok mu? Diğer oyunda biz adamı kurtarmıştık. Belki kadını kurtarabiliyoruzdur. Direkt bir ısırsam beni vurmaya çalışıyor dediğim gibi, onu yapamıyorum. Sokmaya çalışırsam ne oluyor? Yine vuruyor beni. Benim illa bir osurmam lazım. Mesela pençe de attırmaz. Örümcek ağı atıp osuralım. Osuruktan sonra zaten telef oluyor. Sok. Isıralım artık. Bu çok daha kötüydü. Bir daha deneyeceğim. Ağ at. Osur. Git hemen bunu sok. Güzel. Şimdi daha demin ısırdık, direkt kafası gitti kadının. Bu sefer pençe atacağım. Ağzı gitti. Aha! Ne oluyor? Oha! Çok kötüydü bu. Bu daha kötüydü. Ama kadına dönüştük orada. Direkt kadının şişkoluğu bize geçti. Evet, bu da böyle manyakça ziyaretçi oyunuydu arkadaşlar. Bu ziyaretçinin başka oyunlarını istiyorsanız oynayabilirim. Varsa oynarız. Oyun vahşi bir oyundu arkadaşlar. Benim küçüklük oyunlarımdan bu yine ama çok vahşi bir oyundu, hatırlıyorum. Sağdaki ve soldaki kartlardan da diğer videolara gitmeyi unutmayın. Sonraki videolarda, sonraki etkinliklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.